Bunlar bana film gibi geliyor. Tıpkı bir aktörün filmde baş ağrısı çekmesi gibi, Gacini filminde Amirhan'ın kısa süreli hafıza kaybı yaşaması gibi. Bunlara çok benziyor.
Lütfen Ranvir, ben çok ciddiyim.
O zaman beni çok iyi dinle. Endişelenmeye devam edersen ve yüzünü asarsan testlere tek başıma giderim, tamam mı?
Ama ben senin karın olacağım. Tabii ki senin için endişeleniyorum. Ben olmazsam seninle kim ilgilenir?
Benimle ilgilenmek ve beni hemen iyileştirmek istiyorsan tek bir şey yapman gerek.
Neymiş o?
Gülümsemeye devam et. Çünkü sen gülümsediğinde tüm acı ve endişeler birdenbire yok oluyor. Ortadan kayboluyor.
Peki. Söz veriyorum, bundan sonra beni hep gülümserken göreceksin. Neden biliyor musun? Çünkü sana sahip olduğum için dünyanın en şanslı kızıyım.